ODTÜ on sekiz Aralık'ta bir hayli tatsız bir e, müdahale yaşadı aslında ve ondan sonra kendi tarihine yaraşır bir direnç gösterdi. Ama o direncin bence asıl özelliği ve güzelliği hem barışçıl metotlarla hem de öğretim üyelerinin ve rektörün de verdiği destekle ODTÜ sınırlarını aşıp bütün Türkiye'ye yayılması ve neredeyse ulusal çapta bir direnç oluşturmasıydı. Ee, öğrencilerin bu çıkışını hem destekliyorum hem de gururla izliyorum. Ee, ama sadece bir direnç eylemi değil, aynı zamanda o uzaya gönderilen e, uyduda da e, emeği olan bir üniversiteden bahsediyoruz ve o üniversitenin gençlerinden bahsediyoruz. Onun için onların sadece siyasal eylemleriyle değil, kültürel çalışmalarıyla ve bilimsel çalışmalarıyla da Türkiye'ye çok büyük katkı yaptıklarını düşünüyorum ve onlara e, ülkem adına, kuşağım adına teşekkür ediyorum.